Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Kamera, motor, action.
İstanbul biliyorsunuz nüfusu kalabalık ve suç oranı yüksek bir şehrimiz. Ya bunun korsanı var.
Edward Norton sever misin?
Severim.
Brad Pitt sever misin?
Kim sevmez?
Edward Norton sevmez. Fight Club. Matrix beş versem.
Bunu da mı çektiler lan?
Dolandırıcısı var.
Aynı evi iki farklı müşteriye vermişim.
Alkol?
Böyle bir tek viski varsa alayım başkomiserim, buzsuz.
Gaspçısı var.
Alın bunları fotoğrafa.
E, öncekilerden kullanamıyor muyuz acaba? Yemin ediyorum Facebook'ta emniyet diye albüm açacağım.
Şimdi Prison Break'lere geldik yavrucuğum.
Bu elimde görmüş olduğunuz kağıtlar sizin buradan kurtuluş anahtarlarınız.
Başla bakalım. Kimsin, nesin, bu filmde ne işin var?
Messina Boğazı'nın birkaç yakışıklısından bir tanesi Erdem, Leli.
Trufaldine'nin cariyesi Şahin. Seli.
Anselme. Bekir.
Pando.
Maskerille. Birinci olan koğuş paçayı yırttı, kurtardı.
Hadi bakalım.
Baba siz neyisiniz? Nereden çıktınız harbiden ya?
Ben delikanlı bir mahallede büyüdüm.
Hep bunun yüzünden hocam.
Ne benim yüzümden ya? Sen oynayamıyorsun.
E, olmuyor abi, bizden olmaz bu işler falan.
Akşam pavyona götürsene lan bizi.
Heh, şerefsiz.